Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Seyran ve Ferit'in aşkı bitmesin diyenler videomuza beğensin, sayımıza bilelim. Yalı Çapkın'ın geçen bölümü çok duygusal sahnelerle geçti. Halis Ağa tedavi olmaya ikna oldu. Ama son sahnede herkes kaza yaptı. Yeni bölümde Çiçek Ayşen'i öldürür ve suçu Suna'nın üstüne bırakır. Bu yüzden polisler Suna'yı tutuklanır ve Çiçek Suna'yı tehdit eder. Özgürlük için Çiçek'in yanında kalmasını tehdit eder. Ferit kaza yapar ama hiç kimseye bir şey olmayacak. Abidin annesi Çiçek'le düşman olacak. Ferit ve Seyran evlilik hazırlıkları yapacaklar. Ama muhtemelen son anda herkes her şeyi öğrenir ve Seyran Ferit'i terk eder. Herkesin öğrenmesiyle birlikte Suna herkesin gözünden düşer ve oradan tamamen gitmeyi karar verir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Teşekkürler.